Yunus sağ olun kardeşim. Çok teşekkür ederim.
Senden de sağ olun.
Sağ olasın. Sağ ol.
Yaptığınız için Allah razı olsun.
Uğraştırdı biraz ama.
Aralığın 26'sında doğurdu. 5 ay sonra fark ettim ben bu şeyi. Sonra doktora getirdik. Hocam dedi 6 ay sonra getirin dedi. Baktık büyüdükçe 4 ay sonra getirdik biz. Baktı hoca, Cüneyt hocam ameliyatlık dedi. Allah razı olsun. Ameliyat yaptı. Şimdi iyi bebeğimiz. Bir şey de oradan büyüdü gitti işte bu kadar büyüdü.
Hı hı.
5-6 santim kadar büyüdü şimdi. Hocam da ameliyat yapalım dedi. Allah razı olsun. Yaptılar. Bin kere razı olsun Allah'tan. Bebeğim şimdilik iyi.
<laughs> Ha, dur dur. Oyuncağından oynuyor.
Arkadaş.
Mayıs ayında çocuğumun bir an kafasının şişmeye başladığını fark ettim.
Hı hı.
Çocuğum büyüdükçe stres tabii fazlalaştı, şey oldu. Orada ilk şehir hastanesine getirdim. Orası Celal Bayar'a yönlendirdi. Burada Cüneyt hocamızı bulduk. Cüneyt hocamız ilk muayenesini şeylerini yaptı. Bunu 6 aylık bir takip süreci başlatalım demişti. 4. ay sonrasında daha hızlı büyüdüğünü fark ettik. 3 aydan sonra daha büyük bir büyüme bir an hızlaştı. Getirdiğimizde 4. ayda ameliyat kararı verdi hocam. Sağ olsun, Allah razı olsun. Ameliyatını yaptırdık. Şu anda çocuğum çok iyi. Sağlığına kavuştu. Bunu inanıyorum. Allah
Tümörü o kadar büyük görünce korktunuz mu? Ne hissettiniz?
çok çok korktuk.
Başka çocuğunuz var mı?
Yok, tek çocuğumuz.
Kaç yıllık evlisiniz?
4 yıllık.
4 yıllık evlisiniz.
Başka çocuğumuz yok.
Hı.
Tamam.
Şimdi sizinle konuşsun. Hah.
Anneyle konuşalım bir.
Oynuyor. Dün akşam ilk defa bir rahat uyudu çocuk.
Bugün daha iyi oldu bereket olsun.
Dün mü oldu ameliyat?
Pazartesi.
Pazartesi oldu. Pazartesi. Hastamız Münire 14 aylık. Geçen Mayıs'ta Ensesinde bir kitle nedeniyle takip etmeye başladığımız bir hastaydı. Fakat bu daha sonra bu süre içinde kütlenin hızla büyüdüğünü gördük. Bunun üzerine ameliyat etmeye karar verdik. Ameliyatta omurganın arka yapıları ve kas yapılarından kaynaklanan çok büyük bir kitle, 10 santimin üzerinde bir kitleyi total olarak, tam olarak çıkarmayı başardık. Hastamızda ameliyat sonrası herhangi bir sıkıntı gelişmedi. Çok büyük bir kitle, literatürde de az görünen bir vaka olması nedeniyle ilginç olduğunu düşünüyoruz. Bundan sonra patoloji sonuçlarına göre bundan sonraki tedavi protokolünü de yönlendireceğiz. Zor bir ameliyat. Yani çocuğun anatomik yapısının zaten normal insandan çok daha küçük olması nedeniyle zor. Bu yaşta bebeklerin anesteziye tepkileri ve anestezi sırasında şey yapmaları çok kolay olur, bozulmaları çok kolay olur. O nedenle de zor. Aynı zamanda hani normal erişkin bir insan 500 cc kan kaybetse hemodinamisi devam edebilir. Ama çocuklarda 10 cc 15 cc'lik kan kaybı bile tolere edilemez çoğu zaman. O nedenle tabii zor bir ameliyat ve hani bu yaş grubunda bu kadar büyük bir tümörü çıkarmak ne kadar sürdü? Yaklaşık 4 saat sürdü sanıyorum, değil mi?
Evet.
Evet, 4 saat sürdü. Yaklaşık 13-14 santim tümör. Ağırlığı da tahmin ediyorum ki, kesin bilmiyorum ama ağırlığı da tahmin ediyorum ki 600-700 gram civarında. Bundan sonraki durumu patoloji sonucuna göre belli olacak. Patolojiden inşallah ümit ediyoruz ki iyi huylu bir sonuç gelecek ve bundan sonra normal hayatına devam edecek. Ama eğer patoloji başka türlü gelirse çocuk onkologlarımızla görüşerek kemoterapi, radyoterapi gerekeni yapacağız. Celal Bayar Üniversitesi Hastanesi bu konuda her tür olanağa sahip. Bu tür zor vakalar zaten bizim işimiz. Devam edeceğiz ve hastamızı sağlığına kavuşturabilmek için sıyırdık.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Yani bakma, zor bir iş oldu.
Bu taraftan. Bu taraftan al.
Zor bir iş oldu. Zor bir iş oldu.
Bu şey videosu var Allah razı olsun.
Allah bir sürü kızım, tatlı kızım.
Oldu.
<laughs> Çok iyi benim.
Zaten öyle dediler bize.
İyi, tatlı kız.
Öyle dediler değil mi? Bu işi yapsa yapsa Cüneyt manyağı yapar dediler.
Evet, gel.
<laughs>
Bak, bak, buraya bak kızım.
Şimdi bak, şimdi hareketlere başladı.
Tabii, tabii. Cilvelere bak, cilvelere.
Dede.
Dede. Hadi. Heh.
Dedesi neredeymiş kızımın? Nerede dedesi? He? Nerede dede? Maşallah.
Daha belli değil. Vah!
Ya böyle örneklerle çok karşılaşılıyor mu? Hani bir anda böyle 4 ayda.
Çok nadir. Çok nadir.
Bebek, bebekler öyle mi hocam?
Çok çok nadir yani.
Genelde nadir.
Nadirliğinin sebebi ne?
Tabii çok nadir. Nadirliğinin sebebi bilmiyoruz onu yani. Neden nadir, neden çok az görünüyor bilmiyoruz.
Nerede dede?
Ama
Normali ne? Ne kadar sürede büyür bu kadar?
yani normal mesela bir lipom olsa 10 yılda